Şeyde de yine bambaşka bir tartışma ortaya çıktı. Mitingde de işte vay efendim mitingde bir milyon kişi var mıydı? Yoksa elli altmış bin bilemediğiniz yüz bin kişi mi vardı? Ya Allah aşkına Ankara'da yüz bin kişinin toplanması az mıdır? Bir mitingde kaç kişi olur ki? yüz bin kişi olur. Çevre illerden gelmişler. Ya gelebilir. Netice itibariyle bir itirazın, bir direncin olduğu ortada değil mi? Ortada. Ve bu tablo üzerinden e, bir e, sonuçta mitingler serisi sürüyor mu? Sürüyor. Mansur Yavaş orada bence dün özellikle tavrını e, Özgür Özel'den yana e, koymuş oldu. Bunu da söyleyelim. E, yani e, önemli bir isim Mansur Yavaş şu anda. E, böyle bir durum ortaya çıktı. Yok, Merdan Yanardağ'ın sözlerini çarpıtmadılar. Ben dinledim. Şey e, Fırat e, şey yapıyor da e, e, Merdan Yanardağ'ın sözlerini çarpıttılar e, diyor da şöyle dense doğru olabilir. Merdan Yanardağ meramını doğru anlatamadı e, desek doğru olabilir. E, bence hiçbir şekilde e, Alevilik üzerinden e, meseleyi tartışmak doğru olmaz. Ben Merdan'ın herhangi bir şekilde Alevileri e, şey yapacağını, aşağılayacağını, Alevilere yönelik bir e, tutumu olacağını falan e, düşünmem söz konusu değil. E, kendi inancına e, ihanet etmiş olarak. E, e, bu meseleyi bir kere ortaya koyalım. E, o mesele, onu bir kere oradan şey yapalım. E, Fırat tabii yine savunmaya devam ediyor. O tartışmadı. Olayı buraya ne, niye getiriyorlar e, dedi diyor. E, orayı buraya e, getirenlerin kim olduğunu bilmiyorum ama ben hakkını teslim edeyim. Hayatım boyunca Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir Alevi siyaseti e, yaptığını e, hiç görmedim. Hiç tanık olmadım. E, böyle bir şey dile getirmez. E, dolayısıyla e, bu mesele enteresan. E, döndü. Alevilerin de haini e, çoktur e, dedi. Doğru. Ben de diyorum ki Sünnilerin haini diye özel bir madde yapılmıyorsa Alevilerin de haini çoktur e, gibi bir tarif kullanılmaz. Yanlış. Amacını açan e, bir ifade. Bu tür yani Kürtlerin de haini çoktur. Alevilerin de haini çoktur. Neden bu vurgu yapalım da Türklerin haini çoktur, Sünnilerin haini çoktur diyor muyuz? Bu yanlış bir tartışma. Yanlış bir söylem. Hiçbir zaman burada doğru bir yere e, şey yapamazsınız. E, yönelemezsiniz. Bu arada yirmi dört Ekim'e ertelenmiş. Anladım. Dün e, e, haber sızmıştı. Bugün e, böyle bir karar verecek ve yirmi dördünde e, tam olarak tablo ortaya çıkacak denmişti. Neyi amaçlıyor e, şey bilmiyorum. Bir soru rica edebilir miyim bu arada? Neyi amaçlıyor bu arada onu bilmiyorum şey.
ne denir ona, e, mahkeme ama yirmi dördünde e, şey ortaya çıkacak. Öyle geliyor e, bana da e, karar ortaya çıkacak. Alevi'nin de haini çoktur, Sünni'nin de haini çoktur gibi tartışmalar bu e, kritik dönemde bence tehlikeli. Bizim burada e, bir esnaf var. Çok da beyefendi, sevdiğim birisi. E, laik falan böyle, e, yani ateist falan e, belki de e, öyle birisi. E, Kemal Bey ile ilgili bu tartışmalar sürerken o Ekrem İmamoğlu'nun e, haksızlığa uğradığını, Kemal Bey'in siyasete dönmemesi gerektiğini düşünüyor. Eyvallah. Fakat e, ilk aklına gelen Kemal Bey siyasete dönerse eh, Alevi Partisi olacağız şeklinde oluyor. Şimdi bak. Tam da bu işte e, Fırat tam da benim söylediğimi söylemiş. Merdan Yanardağ hedef alıp kanalı da hedefe soktular. İnceleme, başla, inceleme başlatıldı. RTÜK bu hafta kapatırsa tamamen ne olacak? Tam da bunu söylemek istiyorum. Son derece e, doğru bir soru ama bu soruyu Merdan'a sormak gerekiyor. O ekranda görev yapan herkes on kere düşünüp bir kere konuşmalı bütün arkadaşlar. Çünkü e, bunun böyle olacağı, bunun hedef haline getirileceği e, mümkündü. Şunu unutmayın, troller var, bilerek e, şeyin Tele birin kapanmasını isteyenler var, e, Tele birin e, rahatsız ettiği bir kitle var. Dolayısıyla Fırat'ın sorusu doğru ama bu soruyu soyut ve geniş bir kesime değil, kendisine sormak gerekiyor. Bence e, Merdan YouTube yayınlarına başlayarak da doğru yaptı. Çünkü Allah e, korusun, e, daha doğrusu Allah korumaz da bunu umarım olmaz. E, Tele birin kapatılmasına yönelik bir tablo ortaya çıkmaz. Umarım e, çok korkunç ve üzücü e, olur ama pusuda bekleyenler bunu yapabilirler. Ebu Bekir Şair de e, bunu fırsat bilmiş. Aile milletimizin en sağlam dayanağı, örf ve adetlerimize milli bok püsür falan filan. Unutulmamalı ki aileye hedef alan her yerin bok. Bu çerçevede Show T V'de yayınlanan Kızılcık Şerbeti. Heh, işte geldik buraya. Şimdi e, Ebu Bekir Şahin Bey e, artık e, her fırsatı e, bilip e, Türkiye'yi gericilerin eline e, teslim etmek e, yönünde hazırlıklarını yapmış. Bakın arkadaşlar, RTÜK, e, Kızılcık Şerbeti gibi izlenme oranı çok yüksek olan bir kanalı e, senaristin beğenelim ya da beğenmeyelim bir tercihinden dolayı, çok da tepki aldı bu tercih. Senaristin bu tercihinden dolayı e, incelemeye almış. Belli ki e, bu incelemeyle e, birlikte e, buradan büyük ve ağır bir ceza e, gelecek ve öyle ki, öyle tahmin ediyorum ki bu ağır cezanın ardından e, kanal e, ne hale getirecek göreceğiz. E, ve ikinci konuda Merdan'ın Alevilerin haini çoktur lafı. İşte tam e, dediğim gibi, bakın arkadaşlar, birinci mesele ayrı ama ikinci mesele e, çok tehlikeli e, bir mesele ve çok tehlikeli bir söylem. Merdan'ın tabii ki Alevilere hain diyecek hali yok. Yani e, ama örnek ararsanız Alevilerin haini çoktur diye Cafer Mahiroğlu. E, dolayısıyla tartışacak bir şey yok yani. Çoktur tabii, her yerde var. Ama bunu söylemek, e, bunu söylemek üzerinden e, bir değerlendirme yapmak çok tehlikelidir. E, bence Merdan gazetecilik e, ve profesyonelliği içerisinde bir anda boş bulunup e, sözün şehvetiyle bu ifadeyi kullandı. Bana göre ifade özgürlüğü kapsamında bu. Bana göre RTÜK'ün ilgili, ilgileme alanı içerisinde değil bu. Bana göre RTÜK tam da bunları fırsat biliyor ve e, şeyin e, radyo televizyon üst kurumu ruhsatını, bakın ruhsatını iptal etmek için bunu fırsat bilebilir. Öylesine kritik bir şey çünkü bir cezası vardı ve bu ceza e, üzerinden ikinci defa bu e, ceza alınırsa bunu yapma hakkı doğuyor. Fırat doğru söylüyor. Şimdi bunun karşısında elin kolun bağlı, hiçbir şey yapamıyorsun. E, şey yapabileceğin, itiraz edebileceğin bir merci falan yok. Acayip e, bir e, dönemdeyiz. Bir kere e, Tele birin kapatılması ve kapatılması halinde memnun olacak, göbek atacak çok büyük kitleler var. Onu söyleyeyim. E, bunun e, bir örnek olarak, bir gözdağı olarak tutulup tutulmayacağını bilmiyorum. Ama bunu yapabilecek güce eriştiler. Biliyorsunuz siyasi iktidarın genel olarak tavrı şu, e, gözdağı verdikten sonra e, şöyle bir şey yapıyor. E, ya kapatıyor ya da el değiştirmesine sebep oluyor. E, buradaki tablo bu bir felaket, onu söyleyeyim. Bu tamamen hukuksuz bana göre. Birinci maddeye gelince, o maddeye de e, gelelim. E, efendim oradaki kardeşlerin eşleri birbirine yakınlık duymuşlar. Birbiriyle e, işte e, sevgilim olacakmış, yatıp mı kalkacakmış, neyse. Bu şeyde e, ne denir ona? E, nedir o? E, Kızılcık Şerbeti'nin. Şimdi ben diziyi izlemediğim için bir fikir söyleyemem. Ama gördüm e, bununla ilgili konuşmayı. Arkadaşlar, Dramaların tamamında hayatta ne varsa her şeyde olur, olabilir. Dolayısıyla bir dramada aa böyle şey olur mu falan gibi bir şey söylenemez. Roman, edebiyat, sanat kötüyü gösterir. Kötüyü e, insanın ruhundaki kirliliği vesaireyi de gösterir. Dolayısıyla dramalarda böyledir. Yetişkinlerin izlediği bir saatte, yüzlerce kanalın olduğu bir memlekette Ebubekir Şahin'in mi karar vereceği bir meseledir bu Allah aşkına? Ebubekir Şahin'in karar verip Ebubekir Şahin'in aman efendim muhakkak bu mesele böyle e, olmalıdır diyeceği bir mesele midir? Ona ne? Ebubekir Şahin bizim annemiz mi babamız mı? Tayyip Bey bizim annemiz mi babamız mı? Onların bizim hakkımızda karar verme yetkileri yoktur arkadaşlar. Yoktur. Aynı şekilde Merdan Bey'in de izleyicisi var. İzleyicisi eleştirir, izleyicisi izlemez, izleyicisi izler. Merdan Bey'in söylediği şey e, gazetecilik açısından bile değil. Düşünce bağlamında bir tartışma konusudur. Bunu söylemek doğru mudur, değil midir? Sosyolojinin konusudur. Dolayısıyla bir diğer hususa da buradan gelmiş oluyoruz. Sana ne arkadaş? Sana ne? İnsanların ne izleyeceğine, nasıl yiyeceğine, nasıl giyineceğine sen kimsin? RTÜK olarak karar vereceksin. Senin ne gibi bir şeyin var ya? Senin ne gibi bir böyle bir yetkin var? Böyle bir yetkin yok. Sen aileyi falan koruma e, konusunda böyle bir yetkiye de sahip değilsin. Ayrıca aileyi en güzel e, koruma yönü ailenin içinde olup bitenleri toplumun önüne boca edip bakın ailelerde bütün bunlar oluyor demektir arkadaşlar. Bunları gösterdikten sonra ensestin ne boyutta olduğunu Türkiye'ye gösterdikten sonra ki bence dizinin vesairenin de vazifesi budur. Ev içinde olan insanlar lan bizim evde de oluyor mu diye belki birileri düşünür ya da başına gelenlerden dolayı e, bundan dolayı isyan eder ve bunlar açığa çıkar. Böyle bir kepazelik görülmüş mesele değildir. Merdan Bey'in sözünden dolayı fırsat bilip Tele biri kapatmak isteyeceklerini düşünüyorum. Bunu yapabilirler. Bunu yapmamalarını gerektiğini tavsiye ediyorum. Eğer Tele bir e, Tele biri böyle kapatırlarsa ben söyleyeyim Merdan Bey'in YouTube kanalı patlar. E, Fatih Altaylı'dan daha çok izlenir hale gelir. Başlarına yeni bir bela alırlar. O yüzden yapmayın. Bunu niye söylüyorum başlarına yeni belalar alırlar diye? Merdan Bey oradan yürür gider ama sonuç itibariyle onlarca çalışanıyla, e, e, yüzlerce çalışanıyla, Türkiye'deki etkisiyle Türkiye'nin bir soluk borusu tıkanmış olur. Bu çok alçakça bir durum olur. Bu hakikaten büyük bir rezalet. Şu ifade özgürlüğü meselesini iyice tartışmamız lazım. İfade özgürlüğü meselesini iyice anlamamız lazım. Yalnız e, biraz sonra şeyin yorumunu da yapacağım. E, bu mahkemenin e, yorumunu da yapacağım. Ancak şu ifade özgürlüğüyle ilgili bilmeniz gereken bir şey var. İfade özgürlüğü sınırsızdır arkadaşlar. İfade özgürlüğü sadece sizi faşizme çağıramaz, şiddete e, çağıramaz. Onun dışında o sınırların e, dışındadır. Kin, nefret, öfke dediğimiz şeyde e, tartışma olabilir. Ancak ifade özgürlüğü sınırsız kullanılması gereken bir haktır. E, ifade özgürlüğünü kısıtlamaya kalktığınız zaman ama demeye başladığınız zaman soluk borunuzu tıkamış olursunuz. Bu çok nettir.
Çok nettir. Yani bunun üzerinden başka bir tartışmaya falan girecek durumda yoktur. Aynı